Yeniden merhaba değerli izleyenler. İMC'de bugün de şu saatimiz itibariyle artık son bölümdeyiz ve Mor Bülten'le karşınızdayız. Her gün olduğu gibi. İstanbul Üniversitesi'nde yaşanan tacizleri, tacizci öğretim üyeleriyle ilgili haberleri hatırlarsınız. Bunu çokça işledik biz de Mor Bülten'de. Şu günlerde de üniversiteden homofobik eylemlerin olduğuna dair haberler geliyor. Son olarak geçen hafta Radar Homofobi, Bifobi, Transfobi Karşıtı Öğrenci Topluluğu'nun nefret cinayetleri ve okuldaki polis baskısına karşı astığı afişler Anadolu Gençlik Derneği üyesi 10 kişilik grup tarafından indirildi. Bunun üzerine de öğrenciler harekete geçtiler ve dün de bir eylem yaptılar. Bugün Mor Bülten'de onları ağırlıyoruz. Radar Öğrenci Topluluğu'ndan iki konuğumuz var. Metehan Kaya ve Cem Savaş. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Şimdi isterseniz şöyle başlayalım. Genel olarak homofobiye karşı bir tavır içerisine girdiniz. Bir yandan da polis baskılarını protesto etmek istediniz ve bir masa kurdunuz. Ancak bir saldırıya maruz kaldınız. Neler yaşandı, nasıl oldu? Sizinle başlayalım isterseniz.
Ya aslında yani bu durumu konuşmadan önce bu okulun başından biraz önce söylediğiniz işte öğrenciye yönelik taciz durumları, işte afiş asma yasakları, masa açma yasakları gibi ciddi bir polis baskısı ve ülke genelinde de olduğu gibi bir siyasi soykırım operasyonu var aslında üniversitelerde.
Hı hı.
Yani İstanbul Üniversitesi de bunun en yoğun yaşadığımız ortamlarından birisi. Yani yılbaşında, işte bu yılın başında rektörün Mahmut Ak olmasıyla birlikte işte muhalif olan öğrencilere yönelik büyük bir baskı ortamı var. İşte afiş asmanın yasak olduğu, işte afişlerde devlet büyüklerinin olmaması gerektiğine yönelik üzerimize sürekli bir baskı, işte polisin sürekli okula girmesi, öğrencileri işkence yaparak gözaltına alması gibi durumlarla karşılaşıyorduk. Aslında bu yaşadıklarımız da bunların bir parçası diyebiliriz yani.
Şimdi o baskıları biraz daha açarsak gerekçesi neydi mesela?
Hı hı. Yani mesela işte diyor ki duvara afiş asamazsınız.
Hı hı.
Ama halbuki bizim yıllardır duvara afiş asmak kazanılmış bir hakkımız. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, işte Başbakan'a yönelik hiçbir şey asamazsın. İşte asarsan okula polis girer gibi şeylerle işte bizi yıldırma politikaları ve işte bir soruşturma furyası, yani bir soruşturma terörü aynı zamanda.
Hı hı.
Yani geçen yıla baktığımızda aslında işte üniversiteye çok rahat polisin giremediği, ondan sonra rahat bir şekilde afişlerimizi astığımız bir dönem geçirmiştik geçen yıl. Ancak bu dönem işte bu tabii ülkenin gündemiyle de alakalı, genel durumuyla da alakalı. Mahmut Ak'ın rektör olmasıyla birlikte böyle bir siyasi soykırım operasyonlarıyla karşı karşıyayız. İşte muhalif öğrencileri okuldan uzaklaştırma, işte öğrencilerle ilişkisini kesme gibi şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani bunlar da aslında bizim yaşadıklarımız da bunların bir parçasıydı bugün geldiğimiz noktada.
Hı hı.
Ya biz bu üniversitede yürütülen hem siyasi soykırım, polis baskısı hem de işte üniversitedeki homofobi, bifobi ve transfobiye karşı afişleme çalışmaları yaptık. Afişlerimizi işte ilk gittiğimiz gün astık. Daha sonra işte arkadaşlarımız afişlerimizin indirildiğini görmüş. Yani kim olduğunu bilmiyorduk. İkinci gün okula gittiğimizde tekrar afişlerimizi astık. Bu sefer kendilerine işte Anadolu Gençlik Derneği AGD diyen bir grup geldi. İşte siz ahlaksızsınız, işte bu afişleri buraya asamazsınız, siz Allah'ın lanetlediği varlıklarsınız gibi.
Onlar da üniversitede öğrenciler, değil mi aynı zamanda?
Evet, bir kısmı öğrenci. Yani bir kısmı öğrenci, bir kısmını bilmiyoruz yani tanımıyoruz.
Ama bir kısmı. Hı hı.
Gelip afişlerimizi indirmemizi istediklerini söylediler. Biz de hani afiş asmamız bizim demokratik bir hakkımız. Kesinlikle indirmeyeceğimizi söyledik. Ve işte bir şekilde bu arkadaşları okuldan yani çevremizden uzaklaştırdık, afişlerimizi indirmedik.
Hı hı.
Ertesi gün bu arkadaşlar tekrar okula geldiler kalabalık bir şekilde. Ve bizim afişlerimizin yanına kendileri özel olarak afiş hazırlamış işte. İşte bunlar Allah'ın lanetlediği varlıklardır, bunlar Lut kavmidir, bunların işte üniversitemizde olmasını...
LGBTİ'lere yönelik nefret söylemleri.
Evet, LGBT'lere nefret söylemlerini içeren böyle afişleri bizim afişlerimizin yanına bir taciz gibi adeta astılar. İşte daha sonra okulun bahçesinde toplu namaz kıldılar. İşte bir şeyler yaptılar. Orada daha sonra biz oraya kendi masamızı açtık. Gökkuşağı bayrağımızı serdik. Bize yönelik nefret söylemleriyle hedef gösterdiler okulun bahçesinde bağırarak. Güvenlik bir yanda, polis bir yanda duruyordu. Bunları izleyip müdahale etmedi tabii ki de. İşte tekrar bunların işte bizi göstererek Allah'ın lanetlediği varlıklar. İşte üniversitemizde böyle ahlaksızlıklar istemiyoruz. İşte sizin afişleriniz genel ahlaka aykırı, bu afişleri asamazsınız gibi bizi hedef göstererek tehdit ettiler. Biz de masamızı kesinlikle kaldırmayacağımızı söyledik.
Hı hı.
Ve kaldırmadık da o gün. Ertesi gün tekrar, yani bu aslında bir olay silsilesi. Ertesi gün biz tekrar oraya masamızı açtık. Ve işte özel güvenlik amirleri gelip bize işte masa açamayacağımızı, bunun artık yasak olduğunu, ya ve masada da hiçbir şey yok. Sadece gökkuşağı bayrağı serili. Yani bir görünürlük yaratmak amacıyla aslında yaptığımız bir şey bizim. Yani genelde yapıyoruz bunu haftada iki.
Ve daha önceki yıllarda da yapılan bir şey aslında, değil mi?
Evet. Evet. Daha önceki yıllar değil, bu dönemin başından bu geldiğimiz zamana kadar yaptığımız şey. Her hafta düzenli olarak işte bayrak altı sohbetleri gerçekleştiriyoruz Radar olarak.
Hı hı.
Her hafta yaptığımız bir şey ama o gün geldiğinde işte bunun üniversite yönetimi tarafından yasaklandığını, kesinlikle açtırmayacaklarını, kaldırmazsa da polisin gelip işte bize saldıracağını, müdahale edeceğini söylediler. Biz de dedik ki yani bu bizim evrensel barış bayrağımızdır. Hani genel olarak bir siyasi örgütü ya da topluluğu da temsil etmiyor. Edebilir ki, hani bunda da bir sıkıntı yok.
Yani biz kaldırmayacağımızı söyledik. Onlar da işte bu işte masa örtüsü mü? Hani niye bunu seriyorsunuz gibi şeyler söylediler bize. Biz de tekrar açıkladık. Biz de dedik o zaman bayrağımızı sırtımıza alırız. Burada oturmaya devam ederiz. Yani bizi hani silemezsiniz burada. Biz orada bayrağımızı sırtımıza aldık, oturmaya devam ettik. Ama aynı gün aynı zamanda orada bir anma gerçekleştiriyordu. İki devrimci öğrencinin anması gerçekleştiriyordu. Polis işte oraya saldırdı. Tekrar işte öğrencileri işkence yaparak gözaltına aldı. Yani artık şöyle bir şey söylüyor okul yönetimi bize. Kesinlikle okul bahçesinde toplanamazsınız. Slogan atıp anma yapamazsınız.
Hı hı.
İşte öğrencileri rahatsız ediyorsunuz. Yoksa polis yani bir olay olduğu an, yani bir afiş astığımız an, okul yönetiminin işte hoşuna gitmeyen tırnak içinde afiş astığımız an çevik kuvvet ekipleri böyle 3-4 koldan okulun bir yanını sarıyor, okula giriyor ve bekliyor. Yani açıktan işte özel güvenlik birimleri geliyor, diyor ki ya kaldırırsınız işte ya da çevik kuvvet gelir işte sizi saldırır, döver, gözaltına alır. Çok normalleştirmeye çalışıyorlar yani bunu bir yandan da.
Hı hı.
Böyle yani böyle bir süreç yaşadık.
Peki Metehan Kaya'yla devam edelim. Sadece size yönelik mi? Bu şimdi arkadaşımız biraz önce bahsetti, farklı eylemlere yönelik de yine polisin, özel güvenliğin aynı tutum içerisinde olduğunu.
Hı hı. Evet.
Ama birçok masa var, öğrenci toplulukları var.
Evet.
Onlara yönelik de böyle bir durum var mı, yoksa burada bir ayrıştırıcılık söz konusu diyebilir miyiz?
Aslında burada yapmış oldukları şeyin kendisi kendi zihniyetlerine uymayan ve onların kendi kafalarındaki ötekiye göre muhalif olana yönelik bir saldırı. Yani aslında sadece radarın masasına yönelik bir saldırı yok. Az önce arkadaşımın da bahsettiği gibi o gün iki devrimci şehidin anması vardı. Ona yönelik de bir saldırı oldu. O arkadaşların masasına da müdahale ettiler. Ve işte dönemin başından beri Mahmut Akın üniversitemizde rektör olmasıyla birlikte bu baskılar giderek artıyor. Üniversitede sayısız bir şekilde soruşturma açılıyor. Yani her bir öğrencinin en az 10'ar tane soruşturması var. Her hafta yeni başka bir olaydan dolayı soruşturma açılıyor bize ve artık bu soruşturma kağıtları panolara sığmaz oldu. Başka yerlere asıyorlar ve işte bu sefer de o soruşturmaların nereye asıldığını öğrenmeye çalışıyoruz. Hani tekrardan bize soruşturma açılıp açılmadığını görmek adına. Ama gel görelim ki bize yönelik tavır buyken bizim afişlerimize saldıran ve bizi hedef gösterip tehdit eden grup bu açıklamasını yaparken hiçbir şey olmadı. Yanlarında polis de vardı ve güvenlik amiri de vardı ve üstelik sonraki gün biz oturduğumuz masaya bayrak koyduğumuzda, ki bu ifade hürriyeti kapsamında değerlendirilen bir şeydir aslında.
İşte tam bunu öğrenmek istiyorum ben de.
Bizim görünürlüğümüzü de sağlayan önemli bir sembol bizim için. Bizim ifade hürriyetimiz çiğnenirken o şahısların bizi tehdit edip hedef göstermesine hiçbir saldırı gerçekleştirilmedi.
Hiçbir müdahale edilmedi daha doğru ifade edecek olursam. Ve biz bunu söylememiz, belirtmemiz karşısında da bunların hepsinin bizim kuruntumuz olduğunu, aslında oradaki o açıklamayı yapanların hiçbir şey yapmamış olduklarını, sadece gelip kendi görüşlerini söylediklerini, kendilerinin de orada olduğunu ve bize bir saldırının olmadığını ifade ettiler. Bizim de aslında hani bu saldırının hem fiziksel şiddete dönebileceğini, hem bizim bir şekilde hedef gösterildiğimizi, aynı zamanda şiddetin farklı farklı boyutlarını anlatmamız üzerine zaten işte hani neyse siz artık bunu kaldırın daha fazla konuşmayacağız diyerek zaten kesip attılar durumu.
Hı hı. Peki siz biraz önce değindiniz aslında İstanbul Üniversitesi sadece bu konularla değil, işte biz en çok taciz haberleriyle
Evet.
Evet.
duyduk. Genel olarak neler yaşıyorsunuz üniversitede, kampüs içerisinde?
Ya aslında şöyle, ya o tacizde şimdi onu da söylemek istiyorum. Şimdi bir soruşturma furyasından bahsetmiştim ya yani.
Hı hı.
Biz tacizci hocayı teşhir ettiğimiz için bize şimdi soruşturma açıldı. Soruşturmaya da girdik. Bana da soruşturma açılmıştı. Yani ben muhalif bir öğrenciyim ve dönem başından bugüne geldiğimize kadar en az 10 tane soruşturmam var. Ve taciz soruşturması özellikle okulun yönetimi tarafından işte kim yaptıysa bulun, mutlaka işte cezalandırmamız gereken gibi çok ciddi bir soruşturmadan geçtik. Yani kendimi böyle bir mahkeme salonunda gibi falan hissettim yani açıkçası. İşte okula kimle girdin? Okula girerken kimlik gösterdin mi falan. Yani normalde hani böyle şeylerin soruşturma konusuyla alakası yok. Yani ancak tacizci hocaya soruşturma şeyi bile bize yürütüldüğü gibi yürütülmüyor yani. Diğer bir noktası bu yılda işte geçen yıl olduğu gibi üniversitemize işte IŞİD yanlısı çetelerin saldırısını da yaşadık. Bu saldırılarda işte polisin tavrı yine işte muhalif öğrencileri gözaltına alma, işte IŞİD'cileri işte çivili sopalarla okula sokma gibi tavırları devam etti. Yani bir şekilde şöyle bir şey yapılmaya çalışıyor yani İstanbul Üniversitesi'nde. Yani işte muhalif şu kadar 100 tane muhalif öğrenci var. Bu muhalif öğrencilerin çevresinde şu kadardan muhalif öğrenci var, öğrenciler var. Bunlar üzerine aslında şu an Türkiye'de yani genel siyasette yapıldığı gibi bir siyasi soykırım operasyonu yapılıyor açıkçası. Bu siyasi soykırım operasyonunda da işte bizim bayrağımızın indirilmesi, işte ne bileyim gelip işte bu çetelerin bu kadar rahatlıkla okulda afiş indirebilmesi, işte IŞİD yanlılarının gelip işte okulda çivili sopalarla bize saldırması.
Hı hı.
Bunlar da aslında bunun bir parçası yani bir saldırının bir parçası olarak görüyoruz biz. Yani bugün Orta Doğu'da bu DAEŞ'çi çeteler işte eşcinselleri ellerini bağlayarak tepelerden atıyor. Burada da onları destekleyenler yapabildiği kadarıyla gelip afişini söküyor. Seni işte hedef gösteriyor. Yarın öbür gün okul yönetimi, AKP, devlet bunlara daha çok cesaret verdikçe bize saldıracaklar. Yani afiş sökmenin ötesine gidecek. Biz bunun olmaması için kendi öz savunmamızı alarak işte bir ses çıkarma eylemi yaptık. Bu Bize yönelik olan işte radara ya da okul siyasetine yönelik olan bu baskılar devam ettikçe de biz bir şekilde buna ses çıkarmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Alışın gitmiyoruz
Evet, alışın
Asla. Ben de bu
sloganınız.
gitmiyoruz açıkçası.
konuda birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı, buyurun.
Zaten okulun tavrına bakmak için geçen yıl da biz bu tarz bir şey yaşamıştık ve bu yılda yine bu artarak devam etti. Geçen yıl bizim bir etkinliğimiz vardı. Aslında bu o dönemde çıkarılmaya çalışılan ve şu anda çıkarılmış bulunan bu güvenlik paketi denilen işte o hallerin şu anda bu kadar Kürdistan'da rahat ilan edilebilmesini ve her gün sokakta insanların bu kadar rahatça katledilebilmesini sağlayan o güvenlik paketi çıkarılacağı zaman biz okulda bir etkinlik gerçekleştirmiştik. Bu güvenlik paketi ve güvenlik paketinin sokağa, halka yansıması ile ilgili. O zaman trans arkadaşlarımız da gelmişlerdi ve işte onlara ve LGBT camiasına bunun nasıl yansımaları olacağını ve bu şiddetin, aslında bu eril şiddetin bizdeki karşılığını anlatmak için.
Hı hı.
Trans arkadaşlar okula geldikleri zaman güvenlik kapıdan almamıştı. Ben bizzat kapıya gidip güvenlikle tartışmıştım içeriye almaları için. İşte güvenlik amiri geldi, okul yönetimiyle görüştük ettik falan falan. Ve sonra zorla bir şekilde artık orada öğrencilerin de tanıklığı olduğu için içeriye aldılar. Biz içeriye girdikten sonra etkinliğin başlamasını bekliyorduk. Bunun üzerine güvenlikler gelip işte haklarını şikayet var, okuldan çıkmaları gerekiyor falan gibi işte ve hiçbir gerekçe göstermeden kim şikayet etti, yazılı bir belge var mı? Hiçbiri yok. Bize hiçbir şey göstermiyorlar. Sadece çıksınlar deniliyor. Biz çıkmayacaklarını söylemem üzerine okula tekrardan polis girdi ve tekrardan gözaltılar yaşandı ve bu şekilde etkinliği baltalamaya çalıştılar. Onun dışında yine bizim bu sene şu anda çok yaşamış olduğumuz önemli sıkıntılardan birisi bir trans erkek arkadaşımız var. Radarda kendisi çalışma yürütüyor ve bu arkadaşımız içeriye girerken her gün okuldan içeriye girerken trans olduğu için polisler tarafından kameraya alınıyor. Güvenlik orada almıyor içeriye çünkü ona sürekli şey deniliyor işte sen bayansın ve seni bir bayan arayacak. Sen hayır, sen bayansın. Ve biz işte arkadaş trans erkek olduğunu beyan ediyor bir süreç içerisinde ve bunun hukuki bir karşılığı var.
Hı hı.
Aslında yani hukuk karşısında da tanınan bir statüsü mevcut. Ancak buna rağmen tamamen keyfi bir şekilde arama yapmıyorlar. İşte polis geliyor ve polis de çok rahat bir şekilde aratmayacaksan girme diyerek hani kendi okulundan onu çok rahat bir şekilde uzaklaştırıp eğitim hakkına saldırabiliyor. Ve şimdi her gün ve her gün biz bunu maalesef yaşıyoruz. Her gün aramıyorlar, polis geliyor, kameraya çekiyor, kimlik tespiti yapıyor ve işte 10 dakikayı alıyor bizim içeriye girmemiz. Bu tarz sıkıntılarımız var. Onun dışında yine bu işte hedef gösterilmemiz ve biz afiş asarken mesela veya herhangi bir yerde otururken bu işte DAEŞ'li çeteler, onun dışında Anadolu Gençlik Derneği denilen işte bir grup çete Etrafımızda dolanıyorlar, işte sürekli tacizkar bakışlarla bizi izliyorlar ve işte bir şekilde hedef gösteriliyoruz, teşhir ediliyoruz ve bunun üzerine aldığımız tek cevap ise bunların hepsinin bizim kuruntumuz olduğu.
Hı hı. Hı hı.
Okulun tavrı da bu.
Hı hı. Peki, şimdi tüm anlattığınız bu sorunlarınıza karşılık siz de eylemler yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Sorunlarınızı dile getirmeye çalışıyorsunuz. Neler yapmayı planlıyorsunuz kısaca ve buna ilişkin mesajlarınız neler? Çünkü süremizin de sonuna geliyoruz.
Evet.
Birer cümle olarak alalım sizden.
Yani şöyle az önce de söyledim, yani alışın gitmiyoruz aslında temel sonuç metni ama biz kesinlikle ne okul, işte bu üniversitelerdeki bu siyasi soykırım operasyonlarına, ne çetelerin saldırısına, ne polis devlet baskısına kesinlikle boyun eğmeyeceğiz. Hem siyasi alandaki çalışmamız hem de LGBT görünürlüğü yaratmak için mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Kimsenin korkmasına, işte üniversitede çekinmesine gerek yok. İşte İstanbul Üniversitesi'nde radar var, başka üniversitelerde başka gruplar var. Herkes buralarda gelip örgütlenebilip mücadelenin bir ayağından tutabilir diyoruz.
Hı hı.
Herkesi örgütlenmeye, mücadele etmeye çağırıyoruz.
Hı hı. Peki sizden de alalım son bir mesaj.
Biz bu toprakların öğrencileriyiz, bu toprakların insanlarıyız, bu üniversitenin öğrencisiyiz ve üniversitemize gitmeye devam edeceğiz. Yine alışın gitmiyoruz diyoruz ve her çarşamba günü bayrak altı toplantımızı da almaya devam edeceğiz. İkinci dönem başka bir sürü güzel fikrimiz var. İşte okuldaki sosyal faaliyetleri arttırmak, hiç olmayan sosyal faaliyetleri var etmek adına çalışmalarımıza devam edeceğiz. Herkesi de bekliyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için Metehan Kaya ve Cem Savaş. Kolaylıklar diliyoruz aynı zamanda.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bugün Mor Bülten'de İstanbul Üniversitesi'nde LGBTİ'lere yönelik baskıları anlattılar arkadaşlarımız. İki öğrenci arkadaşımız konuğumuzdu. Radar Homofobi, Bifobi, Transfobi karşıtı öğrenci topluluğunda kendileri neler yaşadıklarını ve mesajlarını sizlerle paylaştık. Ve Mor Bülten'in de sonuna geldik değerli izleyenler. Tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın diyelim bugünlük.